Arkadaşlar, bugün Noob Train oynuyoruz. Bu oyundaki her şey ama her şeye bakacağız. Ee, burada Noob Size denen bir şey var. Buradan <laughs>
İki de oldum.
Akif, ben karakterimi değiştirebilir miyim? Bu ne lan?
Hayır. Yani ben
Evet. Tabi efendim, tabi efendim.
dur, kafayı kocaman yap, diğerlerini sıfırla bu e, boyutu da bu hızı da büyük.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey yapmamız lazım. Bu sıfır, bu sıfır, bu sıfır.
Lan
mister Kafa geldi.
dur, walk speed'i arttır.
Hayır, kafa olarak gezeceğim ben.
Hayır, yüz yap.
Gez gez. <laughs> Arkadaşlar ben normalde bir devim ama kafam buraya girdi. Özür dilerim. Noob size kısmından hepsini fullüyoruz ve komik bir şey olmuyor. Evet. Komik bir şey olmuyor. Acaba bu şekildeyken beş yüz yapsam?
Arkadaşlar Sonic geldi.
Sonic Heroes, Sonic Heroes.
Aa cidden lan.
Aa, saçım da uyuyor.
Hayır.
Sonic Heroes, Sonic Heroes.
Şunu bir binlesene.
La oyun çökecek.
Arkandaki noob'ları da binle. Hayır hayır o.
Ha, arkamdaki noob'lar tamam.
Noob'ları binle. O çökmüyor.
Ee, Avatar toggle. A, V, Y. Lan adım ne? Bekle. Ee, A, V, Y yüz altı G.
Arkadaşlar bu çocuk en son bir yıl önce ban yapmış.
A, V, Y yüz altı G. Evet. Tamam. Şimdi buraya altı noob diyoruz.
Mii, bir sürü senden var.
Siz böyle bir hata yapmayın. Lan. <laughs> Kendim ta kendimi tam. Şu an ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Lan. <laughs>
Resetle resetle.
Hayır, resetlemeyeceğim.
O zaman karakterini.
Oyunun olayı bu. Oyunu çökertmek. Sonic Heroes, Sonic Heroes, Sonic Heroes, Sonic Heroes, Sonic Heroes, Sonic Bruh. Lan! Amerika'ya uçtum mübarek.
Amerika'ya uçtum mübarek.
Oradaki portallara girme, onlar farklı oyunu ışınlıyor bize arkadaşlar. Tamamen alakasız şeyler.
Wii, seni takip
Etme lan.
Ya bana da ver, ben de oynayacağım.
Ya bak bu tek kişilik oyun demiştim sana.
Yo demedim bir kere.
Dedim.
E, Roblox'ta çift kişilik oyun mu?
Bu ne lan? <laughs>
Karakterini küçült.
En azından o, o bir de yenilince birbirimize geri verebiliyoruz.
Ölmüyorsun ki.
Arkadaşlar Minecraft çekemiyoruz çünkü Minecraft'ta e, Skyblock haritası için uğraşıyoruz. E, abicim
Kendini dövüyorsun.
ben şu noob size hepsini sıfırlayayım da.
Ee, yapmasaydım.
Ya bu ses çok kötü. Gez gez gez.
Ne oldu?
Akif tipime bak.
Ben
Depth'i yüz yapıyoruz.
Oğlum o değil ekran. Ben oynasam.
I am the mister Çubuk.
Ben de oynasam ben de sıkılıyorum.
Yok bu tek, tek kişilik oyun demiştim. O bilerde birbirimize verebiliyoruz.
Ya sırayla oynayalım. Sırayla oynayalım.
Ben ne yapınca sana gelecek mesela?
Ölün. Ölmeyince. Ya bir şey yapıp diğerine vereceğiz öyle. Ve sen on tane şey yaptın.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Hı, yapma.
Ne?
Üstten biri sana vurdu.
<laughs>
Kaç, seninkiler geliyor. Kaç kaç. Seninkiler geliyor.
Hayır, kendimden korkuyorum.
Kaç. Futbol topu olmamak için. Onlar senden daha hızlı. Nasıl oluyor?
Onlar benim kopyam.
Daha güçlüler ama. Adamın kafa yok. Au. Run du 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 du. Oğlum, duvara tosluyor arkadaşımız.
<laughs> Bu ne lan? Beyler bir durun. <laughs> Abi sakin. Abi. Adam çıldırdı. Şu walk'ı şöyle yapayım, on altı yapayım.
Hadi bana ver artık. Hadi bana ver artık.
Sana geliyorum aga.
Kaç kaç kaç.
Öpüşeceğim. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Twerk. Hadi gel. Lan.
Sen nereye gidersen onlar da gidiyor.
<laughs>
Sen durursan onlar da duruyor. Dur ve zıpla.
Zıplamanı arttır. Hızını da arttır.
seksen sekiz yüz.
Zıp, hızını da arttır böylelikle. Kaç. Tü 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 tü. Gördün mü ben daha iyi.
Kaçmayacağım, o kendim. I'm the super omelet. I'm the super omelet.
Ya bana ver, ben de oynamak istiyorum.
Al lan oyna.
Yani yani.
Aa, şaka yaptım.
Yeah boy. Yeah boy.
Enabled. Evet.
Bana vereceğim mi?
Aa, artık bir trailer'ım var. Walk speed'i al.
Bana vereceğim mi?
Dün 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 dün. <laughs> Dü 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 dü. Bir omlet böyle hızlıca uçar. Al, al lan. Al al al.
Yani. Kesinlikle resetlemeyeceğim.
Apocalypse Rising veya e, Minecraft modlu survival istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Or Aa, son.
Whee. Bakalım.
O bu sefer iyice Sonic oldu. E, ne diyorduk?
İzle şunu. İzle şunu şimdi.
Benim morph modum var biliyor musun?
Bu bu bekle. Bu ne yapacağımı biliyorum. on on bin
Yapma.
yapacağım. Çünkü istiyorum. İzleyin şimdi. beş saniye. Şöyle.
Aa, bu yakışıklı da kim?
Sensin. Pardon. Aa, jump'ı unutmuşum.
Lanet olası. Şimdi bu adamları sen nasıl toplayacaksın?
Böyle. WhatsApp yedi sekiz. Evet arkadaşlar, oyunu çıkar. Çökerteceğiz.
Oyunu silelim arkadaşlar bence. Oyun acı çekiyor.
Bunu konuşalım.
Bilgisayarımdan kötü sesler geliyor.
Yo, gelmiyor.
Ha, ne diyorduk?
Kanalına yalan söyleyen bir YouTuber var. YouTuber olmaya çalışan var.
Kanalım var mı? Var. Video çekiyor muyum? Şu an çekiyorum. O zaman YouTube'um. Tabi efendim, tabi efendim, tabi efendim.
Hangi manyak yaptı?
Bu ne lan? <laughs> Bruh.
Sensin bu.
<laughs> Ne? Arkadaşlar e, oyunu sileyim. dokuz dakika olmuş arkadaşlar. dört dakika bir süre veriyorum sizlere.
Bak jump'ı ne yapacağım?
Yapma. Yapma.
Bak bir de bak.
Yapma.
Ben de tepki olsam ne yapayım?
on bin koy.
Bekle ilk önce şuradan kurtulayım.
Zıplamaman lazım. Zıplarsan hayat biter.
Aa doğru. Jump sileyim. Jump bir olsun. Evet, jump bir olsun.
<laughs> Olduğumuz yerde kalıyoruz.
Kafam ağır, o kadar ağır ki.
Acaba sıfır yapsak ne olur?
Dur dur.
Bir sıfır yapalım, deneyelim.
Hala zıplayamıyorum.
Bir sıfır yapalım.
Bir saniye. Şimdi deneyelim.
Uy. <laughs>
Kafam çarptı. Uy. Aa, oyunum çarptı.
Bu senin oyunun bile değil.
Evet senin.
Şimdi ver çocuk.
Dur dur. Jump'ı.
Sıfır yap. Biz bir deneyelim, sıfır yap.
Hayır. Jump'ı yirmi yapacağım. yirmi.
Bu benim bilgisayarım, tamam mı? O yüzden ne diyorsun?
Ben de senin arkadaşın.
Ver lan.
Hayır.
O yüzden satın aldım. Kaça veriyorsun ki?
beş bin üç yüz elli altı. Ne?
Verdim.
Ay, dalga geçiyordum.
Kaçırıyorum. Safiye teyze, Akif kaçırıyorum.
Tamamdır. Noobs'a bak şimdi.
Yapma. Yapma.
Koşmayın. Koşmayın salaklar.
Sen sıfırla bir. Bence. <laughs> Etrafta. Aga be. Aga be. Yapma. Akif. Hayır. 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 Bunu bana yapma. Hayır.
Kötü. Kötü.
Zıplaman lazım.
Evet. Şeyden mi? Buna bakın.
O ne lan?
Bak bak. Whee! Ateş cidden kafayı takıyor. <laughs> Kendine dur. Jump'ı bir jump'ı jump'ı bir az dur. Jump'ı bir normal yap.
Hareket etti.
Az dur, jump'ı bir normal yap. Ateş bir jump'ı normal.
Lan çocuk bana dönüştü. <laughs> Abim nasılsın? Bir dakika. Lan. Ha, bir dakika, çok azıcık daha kaldı.
Senin sesini hakikaten bitiyor.
Bugün bu videoyu atmam.
Atma.
Ciddi misin?
Evet. Ama ver.
Atacağım, bana ne? Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Akif'in büyük yalanları ama yalan.
Ne alaka? Hayır.
Tam twerk atayım. <laughs>
Burnum bile tıkalı kokuyu alıyorum.
Çünkü insanların sağ... Buradan size bilgi. Hasta olunca e, burun tıkanıklığını geçirmeye çalışmayın. Burun, burnunuzda aşırı sümük olması e, sağlıklıdır. Çünkü sü sümükler e, şey burnunuzdan çektiğiniz kirli hava e, kirli havadaki e, zararlı maddeleri tutar.
Ama sümükten dolayı nefessiz kalıp ölebilirsiniz.
Öyle bir şey yok.
Var.
Yok.
Bir kere öyle burnum tıkandı ki neredeyse nefes alamadım.
Ağızdan nefes alamıyor musun?
Kötü kokuyordu. Çöpün yanından geçiyordu. Neyse hadi video.
Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.